Ben de şu an bir lastikçi beklerdim. İşe gideceğim, geç kaldım diye ben kendim yaparım.
Bismillahirrahmanirrahim. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, olabildiğince hastayım. Birkaç konumuz var bu videoda. Aslında bir iki stok video var ama bunu önce de çıkartabilirim. Daha sonra da olabilir. Şu an üzerimdeki kıyafetlerden de anlayacağınız gibi kış modunu açtık mecburiyetten. Ee, çünkü dün akşam abi alttan bir şey çok fena sürtüyor gibi ya. İnşallah yolda bu hiç normal değil abi. Abi kolay gelsin. Abi şu tekerin altında bir şey sallanıyor mu ya, görebiliyor musun? Bir bakar mısın? Bir takır tukur ses geliyor da. Yok mu abi? Valla bir ses geliyor da hayırlısı o zaman. Olabilir abi. Dün lastik değiştirdik de. He, dün patladı abi, değiştirdik. Tamam abi. Sağ olasın. Hayırlısı o zaman inşallah. Başımıza iş almadan gideriz. Ee, arkadaşlar konumuz yarım kaldı. Dediğim şuydu. Dün akşam kötü bir olay oldu. Ee, eve dönerken, şu anda hastaneye gidiyorum bu arada. Eve dönerken artık nazar mı dersiniz, başka bir şey mi dersiniz? Bir şey oldu. Çok fena bir anda lastiğe vida girdi. Vida da girince ben zar zor yolda toparlayıp durdum. Sonra elimde bir yaklaşık iki üç kilometre bir bisikletçiye götürmem gerekti motosikleti. Akşam dokuz on civarıydı.
Ee, bisikletçi de çünkü bir tek orası varmış açık. Ee, yol yardımı da aradım sigortadan. Hiçbir faydası olmadı. Açmadılar bile. Ondan sonra orayı bulunca oraya götürdüm. Orası da yardımcı olmayacaktı. Sonradan dedi ki işte elimde lastik var. Bunu önce bir yama yaptı. Vida bayağı bir genişlettiği için görsellerini koyarım şuraya buraya. Vida bayağı bir genişlettiği için deliği lastik çöp olmuş. Anlaş lastik vardı. Lastik çöp olunca farklı bir lastik taktı. Diamond Rush diye bir lastik. Çin malı. Ee, Anlaş biliyorsunuz Türk malı. Ee, ama garantisini verdi. Dedi ki işte bir şey olursa yerim belli, yurdum belli. Sen bunu hiç kullanmadın falan da filan da. Elinde anlaş olsaydı anlaşı takardı, susardı ama. Neyse, Allah razı olsun, en azından akşam saati kapatıyorum ben deyip arka lastik sökemem deyip uğraşmaya da bilirdi. Uğraştı. Yaptık bir şekilde. Ondan sonra saat gece bir civarı falan, on iki bir civarı eve dönmüş oldum ben. Ee, onun öncesinde de iki üç gün hastaydım. Yani bu soğuk algınlığı mıdır yoksa korona nüksediyor mu? Yaz hastalığı mı? Neyse artık bunun bir adı var mı bilmiyorum. Bir sorunumuz oldu. Ya iki üç gündür sürekli hapşuruyorum. Sürekli burnum akıyor. Peçeteler sil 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 bitmiyor. Bu şekilde olunca artık yani bugün o gece yarısı da dışarıda sokakta kalınca öyle geç saate kadar üstümde tişörtle iyice böyle bir hastalığım arttı. İyice hasta oldum yani. O yüzden e, şeflerimi bilgilendirdim bugün. Hastaneye gidiyorum şu anda acile. Artık acilde ne müdahale ederler bilmiyorum. Genelde sadece bir soğuk algınlığı ilacı yazıp gönderiyorlar ama önemli olan benim bugün rapor alabilmem. Çünkü gerçekten dinlenmeye ihtiyacım var. Bu şekilde iş yerinde de hiçbir e, vasfım, katkım olmayacağını düşünüyorum. Abi ayağımın altında çok kötü bir şey sekiyor. Gerçekten korkutuyor bu beni ya. Bir şey hissediyorum yani böyle ayağımın altında bir boşlukta böyle sallanıyor bir şey. Ya bu saatte diyeceğim şey açılmış mıdır? O da kapalıdır. Eğer açılmışsa dükkan gerçekten bir göstermek istiyorum olayı nedir.
Normal değil çünkü bu sarsıntı. Şimdi seksen doksan kilometreye çıkınca bir de alttan bir şey düşerse gerçekten bu videoyu yayınlayamayabilirim bile yani. Ölünce nasıl yayınlayayım? Yani ora açık olmasa bile ben mutlaka bir yere gideceğim. Bu şekilde olmaz. Bir alt sokakta olması lazım. Evet, kasksız mondial. Şimdi sağa doğru dönüş yapacağım ben. Buradan dümdüz gittiğimizde karşımıza çıkıyor orası. Dediğim gibi abi inşallah işini çok seviyordur ve saat sekizde dükkanını açmıştır. Tek temennim o. Selam kuçu kuçular. Akşam beni yine kovalamazsınız diyecektim. Kovalamadınız. Sağ olun. İyi günler dilerim. Şimdi neredeydi burası? Heh, dün buraya girdim yanlışlıkla. Abi dedi sen kimsin falan, kovaladı beni. Buradan bir üst kata çıkmamız gerekiyormuş. Muhtemelen benim egzozum sallanıyor ya. Dün bunu sıkamadık mı? Ne oldu anlamadım. Bir problemimiz var. Ama dükkan kapalı tabii ki. Evet, dükkan kapalı. Bu saatte açmasını beklemiyordum zaten. Neyse biz devam edelim. Allah'ım sen kaza bela verme. Sağ salim. Silivri'ye bir varalım, hastaneye bir gideyim. Ondan sonra en yakın motorcuya e, tabiri caizse dom alalım. <laughs> Ya arkadaşlar bin şuradaki abiye sorsam anlar mı acaba? Abi selamünaleyküm. Kolay gelsin. Abi dün bu motoru yan tarafta lastik değiştirdik de. Ya bu egzozu mu sıkamadık acaba? Altta bir şey böyle vuruyor gibi ya. Anlar mısın acaba?
Ya bilmiyorum abi. Gelince bir göster bakalım abi da.
Ya şimdi işe gidiyorum da yolda kaza bela olmasın dedim, bir göstereyim.
Ben de şu an bir lastikçi beklerdim. İşe gideceğim, geç kaldım diye ben kendim yaparım.
<laughs> Vallahi. Abi vallahi. Neyse abi kolay gelsin sana. Sağ ol.
Abi de diyor işe giderim. Kendim yapayım dedim, ne yapayım. Mecbur kalınca abi hayırlısı diyelim o zaman. Ağır ağır yavaş yavaş bir şekilde gideceğiz Silivri'ye. Doktora çıktıktan sonra artık bakarız bir çaresine. Ee be kardeşim be, sabah akşam motordasın mı? Ee kardeşim. Dün bu çocuk bana yardımcı oldu. Ee, şu aşağıda bir yerde çıkıverdi önüme. Şansa. Ona sordum. Dedim bak lastik patladı, acil lastikçi bulmamız lazım falan. Sonra o tavsiye etti. Gittik oraya, hallettik işimizi yani. ellilik abla. Hop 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 hop. Kask yok, bir yok. Abi ben gerçekten güvenmiyorum şu an. Yavaş yavaş sağdan gideceğim. Zorlamadan. Vizörü de kapatayım. O alttaki gıcırtı mı diyeyim, sallantı mı diyeyim beni çok rahatsız etti. Ne olur ne olmaz diye ben bu yoldan gideceğim. Ya zaten <laughs> bu yoldan gidiyorum da biraz daha yavaş ve dikkatli mi diyeyim? Kim ya, tanıdık sandım da değilmiş. Sporcu görünce hep tanıdık diye düşünüyoruz. Ama olmuyor. Ee, hastayım diye bu arada sivit giydim. Kalın kalın. Altımda tişört var. Ee, alt giyim olarak da <laughs> eşofmanımı giydim. Kışlık. Yani biraz ince tabii bu. Rahat. Yani bu şekilde sonbaharı kışı getirmiş olduk hasta hasta. Bu arada yavaş gideceğim deyip şu an doksan kilometre hızlara çıkmam da <laughs> anormal. Ee, bu arada sekiz bin dört yüz elli altı kilometredeyim. altı bin dört yüzde bir yağ değişimi yapmıştık. Ee, şeyde Kasımpaşa motorda. Bizim motorcu abimiz orada motorun bakımıyla alakalı o ilgileniyor. Ama yağ değişimi, oh, pardon, kendim de yapabileceğimi söyledi. O yüzden sipariş ettik aynı yağı. Bakalım kendimiz değiştireceğiz. Ya daha önce değiştirmişliğim var tabii ki ama bu motorda değil. Eski motorumda. Eski motorum dediğimde bu arada yüzlük kap arkadaşlar. Vitesliydi o, dört vitesli yanlış hatırlamıyorsam.
Ee, şu yolu sağ salim atlatabilirsek herhangi bir sorun olmadan. Ondan sonra yağ siparişi verdim dediğim gibi, o da e, gelecek bugün yarın. O geldiğinde yağ değişimini de bir video kaydı yapabiliriz. Onu da yayınlarız belki. Onun dışında söylemek istediğim pek bir şey yok. Gerçekten bu hasta olma mevzusu çok geriyor beni. Sinir bozucu yani. Bu arada kameranın ayarları da full otomatik arkadaşlar şu an. Ee, rengi de kendim hazırladığım bir renk değil. Normal modunda kullanıyorum şu an. Ya üstüne herhangi bir düzenleme gerekirse onu yaparız. Ya tek istediğim kazasız belasız şu yolu atlatmak. Bu motosiklet işleri riskli. Ee, şöyle bir konu oldu. Ee, dün akşam üzeri işte ben hastayım diye spora gitmeyelim dedik. Ee, Selimpaşa'ya dönmüştüm Ortaköy'den, işten. Selimpaşa'dan Ece'yi alıp spora geçecektik. Ama Selimpaşa'da işte ben onu beklerken niyeyse video kapandı arkadaşlar. Fark etmeyecektim bile. Ee, seslerini yükselttim kamera kaydının. O şekilde fark edebildim. Bir sorun oldu ama nedendir anlamadım. Yanlışlıkla kapatma komutunu mu algıladı bilmiyorum. Şimdi tekrar yola çıktım. Ne dediğimi de unutturdu bana bu kamera kaydının kapanması. Ha dün akşam e, spora gidecektik. Ben kötü olunca iptal ettik işte. Ben Ece'nin yanından ayrıldım Selimpaşa'dan. Çantaya eve doğru geliyordum. Gelirken de baktık ki sorun oldu. Ee, ya sorun oldu değil. Silivri'ye doğru gelirken annem aradı Ece'yi. Dedi ki işte Serkan yanında mı, işte dönüşte beni de alsın Silivri'den, beraber gidelim çantaya. Sonra neyse ben de Silivri'ye vardım annemin dediği konuma. Aradım, dedim anne hadi. Dedi ki oğlum dedi işte ben teyzenle dedi tost söyledik, tost yiyeceğiz. E dedim iyi dedim ama beni niye çağırdın falan, bir de sitem ettim.
Ondan sonra işte dedi ki gel otur dedim, hastayım ben gidiyorum. Tamam oğlum sen git o zaman, ben minibüsle gelirim falan. Tamam dedim. Sonra çıktım yola geldim. Çantada pat. Lastik patladı. Ben böyle sağa sol sağa sol sallanıyorum. Ulan orada tek duam şey oldu. Ne Ece'yi ne de annemi arkama almamış olmam. Demek ki benim hasta olmam Ece'nin de benim de <laughs> yaşamama vesile oldu. Annemin toz sevdası annemin de yaşamasına vesile oldu. Yani iki kişi olsaydık bence çok büyük bir sorun doğacaktı. Tek duam yani benim tek olmam. Çünkü kolay toparlayabildim. Kayıtta da değildim. Ee, daha sonrasında da kamera yanımdaydı ama kay- kayıt açmaya uğraşmak istemedim. Gerçekten canım çok sıkıldı. Gidip dinlenme hayali kurarken bugün aslında işe gidebilirdim muhtemelen dinlenebilseydim. Lafın kısası arkadaşlar, motorda giderken özellikle e, sürüşünüzde herhangi bir değişiklik olursa bunu çok iyi gözlemlemeniz lazım. Yani o vidayla ben ya samimi söylüyorum beş metre daha ilerlesem gerçekten ya lastik e, ya da işte şey diyelim e, ne denir ona, jantım paramparça olacaktı. Onun da öyle olması hoş olmazdı. Yani lastiğiniz patladığında bir de üstünde gitmeyin arkadaşlar. Mümkünse motoru taşıyın ya da bir çekici çağırabiliyorsanız çekici yardımıyla motoru oradan alın. Üstünde gitmeye devam ederseniz lastiği geçin. Lastik yine ayarlanır. Ben bin sekiz yüz liraya aldım dandik bir lastik ama ya bilmiyorum kaliteli mi, iyi dedi adam ama işte güven olmuyor Türk milletine. Yani başka milletlerden de vardır da biliyorsunuz yani esnafımızı. Çünkü olmaması gereken bir durumu fark ettiğinizde asıl olması gereken nedir diye düşünmeniz gerekiyor. O yüzden ben bu çözülene kadar biraz daha dikkatli ilerleme taraftarıyım. Bu durumu acil göstermem gerekiyor. Boş vermeyin, sakın boş vermeyin. Üstünde bir can taşıyorsunuz yani. Kendiniz olmasa bile bir artçınız olduğunda büyük sıkıntı yaratabilir. Bir benzinliğe girip lastik ayarı yapalım. Onu da beraber yapalım. Ondan sonrasında zaten hastaneye çok az kalmış oluyor. Ee, video kaydını da benzinlikte bitirebilirim. Bu arada vizörümün içinde sinek var. Lanet olasıca. E bu yine mi kapandı ya? Ananı avradını ya. Niye kapandı ki? Of amına koyayım. Of.
Ha, kayıttaymış ya arkadaşlar, ben de vallahi iyice felaket tellalı oldum. Kırmızı ışığı görmeyince kapandı sandım. Güneşten göremiyormuşum muhtemelen. Heh, şurası iyi. Hoppa. Kaça ayarlamış bu? Bar olarak ayarlamış. Benim P S'yi ayarlamam lazım. Heh, yirmi dokuz diyor. yirmi dokuzu arttırmam lazım şuradan da. Nereden artıyor bu ya? Heh. Bunu otuz iki. Evet, otuz iki P S'yi olacak şekilde basmam, indirmem vesaire şey etmem lazım. Dün bu arada sabunlayıp falan soktuk bunu. Egzoz da çok ısınmış ya. Yak-, yakacağız kendimizi vallahi billahi. Abi öyle bir yere yapıyorlar ki bunları. Egzozdan uzağa yapsana şunu. Hava basacağız sonuçta. Uf, vallahi elim yandı. Abi yirmi dokuz yaptın, end dedim bana ya. Taşak mı geçiyorsun? otuz iki basmam lazım benim. Hop. Evet, şu an otuz ikide. Bununki rahat tabi, yanda. Kaç gösteriyor? Bu da otuz iki oldu. Tamam şu an. Haydi bismillah. Hastaneye az kaldı. Videoyu orada bitiririz arkadaşlar. Beraber. Abi dedi ki sen bu lastiği kullan. Ondan sonra gel bana. Bakalım harbiden bu lastiği kullan. Ondan sonra gitmeymiş bizim olayımız. Ee, şimdi buradan kestirmeden çıkabilir miyiz hastaneye?
Evet, kimse gelmeden bu şekilde hastane yoluna giriyoruz. Geç abicim. İnşallah kazasız belasız. Güvenlikleri yere bırakmışlar. Evet, geldik arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sür be kanalının felaketleriyle yüzleştiniz bugün. Daha yeni bir kanal olmamıza rağmen. Demem o ki hoşça kalın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın tekrardan. Bay bay.